Normalime, onlarınkine değil. Buyur işte.
Ne oldu?
İki kere dokundum. Tekrar başa dönmemiz lazım.
Galip, sen niye mezarlıkta ne olduğunu bana anlatmıyorsun? Nereden anladın o kadının Belgin olmadığını?
Mezarının başında çömeldiğim anda o her zamanki acıyı hissettim. Bir gram bile eksilmemişti. O zaman Belgin'imin o taşın altında yattığını anladım işte. Mezarının başında çömeldiğim anda o her zamanki acıyı hissettim. Bir gram bile eksilmemişti. O zaman Belgin'imin o taşın altında yattığını anladım işte. Acı insanı asla yanıltmaz.
Sen de yanıltmazsın.
Peki.